Durduğumuz yer, gördüğümüz şeyi belirler. Farklı yerden farklı şeyler görürüz. Dünyada yaşanan ve insana etki eden meseleleri farklı açılardan analiz etmek, sahih dini bilgiyi güncel bir bakış açısıyla sunmak ve farkındalığımızı artırmak için ülkemizin akademik birikimiyle Farklı Bakışta buluşalım.
İstanbul Medeniyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Gülfettin Çelik ve Necmettin Erbakan Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Zekeriya Mızırak'ın katılımıyla sosyo-kültürel gelişmişlik, iktisadi kalkınma ve insan kaynakları ilişkisi konusunun ele alınacağı Farklı Bakış, Pazartesi 22'de Diyanet TV'de.